Çok oluyor. İnsanlar taşınıyor, Yargıtay üyesi oluyor, kaymakam oluyor, avukat oluyor. Ama sonunda geliyor noter.
Evet. Zaten hukukçu olması başlı başına bir güven. Sizinle öncesinde de konuştuğumuz gibi gayrimenkul satışında ondan da bahsedelim. Mesela mutlaka noterin imzası olması bile insanlara güven verdiğini ben biliyorum.
Evet. Evet.
Yani bu hukukçu olması.
Evet. Evet. Şimdi bunları niye anlattım? Daha anlatacak çok, çok şeyler var noterlerin devri niteliğinde dolayısıyla. Ee, tapu satışları niye noterler yaptığının cevabını vermek açısından.
Hı hı. Evet, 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 evet.
Şimdi tapu satışları aslında sözleşme. Sözleşmeyi kim yapar? Tapu güvenliği sağlayan bir mahkeme noter tapu güvenliği sağlar.
Evet.
Dolayısıyla e, tapu güvenliği sağlamak klişesini göz önünde bulundurduğumuzda bunu en güzel yapacak olan da o noterler.
Hı hı. No.
Bunun örnekleri nedir? Avrupa'da biliyorsunuz Avrupa Noterler Birliği'ni biliyoruz, Fransız sistemini biliyoruz.
Hı hı.
Ee, tapu satışları noterler yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Katılıyoruz. Bu konuya biz daha önce de ben komisyonda yapmıştım. Almanya, İtalya, Fransa gidip gördük orada. E, makamı, noterler, tescil makamı.
Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla bu sistemin de illaki uzun yasaları, işte ileride reform stratejilerinde elinde yıllardır biliyoruz.
Hı hı.
O noterler tarafından yapılması en uygun olanı en sağlıklı olanı.
Bir de zaman açısından da çok ben biliyorum ki bunlar sonrasında randevu verildiğini bu.
Evet.